Yoksa iki tane ayrı soru soracağım. İstersen kız arkadaşların da cevap verebilir ya da istersen sen de cevap verebilirsin. Camide, hatta ben o camilerden bir tanesini yardım istenince, çocukların mağdur olduğunu duyunca arabama atladım. Sağ olsun polis teşkilatından polisler de yardım etmek suretiyle Beşiktaş'ta birlikte onlarla birlikte camiye gidip yaralıları çıkartıp arabama yüklemek istedim. Fakat kimse yoktu. Demek ki farklı bir cami kastedilmiş. Daha sonra ben o cami olayını farklı bir şekilde duydum. İçeride alkol şişesi var denildi. Daha sonra bu Fox TV tarafından ve bazı TV'ler tarafından tekzip edildi. Sizce Onurcuğum, bu konu gerçekten böyle bir şey söz konusu mu? O yaralıların durumunda böyle bir ellerinde böyle bir içki şişesi olan var mıydı?
Şunu söyleyeyim, biz bu soruyu galiba sorabileceğiniz grubun içindeki en iyi kişilerden biriyiz. Çünkü ben de Seda arkadaşım da bir arkadaşımız daha yanımıza alarak Kabataş'ta daha revir, şu an Valide Sultan Camii'ndeki revirden bahsediyoruz bu arada, ondan da bahsetmiş olayım. Valide Sultan Camii'ndeki revir diyorum. Bir revir pavyon değildir, bir revir hiçbir zaman alkol masası kurulacak bir yer olarak kullanılamaz. Bir revire girecek tek alkol etil alkoldür, o da sağlık müdahalesi için girer. Bunu unutmamak gerek.
O zaman buradan halkımıza sesleneceksin herhalde. Böyle bir şey söz konusu yok diye.
O revir bir camiydi. O revire ilk yardımı götürüp oradaki revirin kurulmasına destek veren ilk 3 kişiden biriyiz.
Evet.
Biz.
Peki bu konuda
Şunu söyleyebilirim. Burada unutulmaması gereken bir tek şey daha vardır ki bahsettiğimiz grup öyle bir gruptur ki bu grup arkadaşlarının gördüğü muamelelerden sonra yanında olmadığında bile, sabahtan akşama kadar biber gazları yediğinde bile, yeri gelip dayakla dizginlenmeye çalışıldığında bile, bulunduğu alanı mıntıka temizliği yapmadan 24 saat içerisinde bırakmayan bir gruptur. Böyle bir grubun da zaten bira şişesini bir caminin içinde bırakacağını düşünmek bile sükût-u hayalden başka bir şey değildir. Sükût-u hayalin gerçek olduğu da zaten caminin kapılarını herkese açık olması gerektiği için halkına açan imamın sözlerinde de gizlidir. Kendisine ben de buradan oradaki halk kişilerinden birisi olarak teşekkür ediyorum.
evet. Aynı şekilde ben de teşekkür ediyorum. İmamın gerçekten çok farklı bir misyonla, gerçek bir lider olduğuna inanıyorum. Çünkü çocukları korumak amacıyla değil, bir gerçeği anlatmak amacıyla da gerçek bir din adamı olduğuna da inanıyorum. Bu konu hakikaten çok hassas bir konuydu. Çünkü taksisine bindiğim şoför kardeşimiz bile bu konudaki hassasiyetini bana dile getirdiğine göre halk bu konularda çok hassas. Ben de şimdi buradan gençlerimize diyorum ki aman bu konularda titiz olun. Çünkü siz öyle bir gençliksiniz ki size yakışanı yapacağınıza ben de inanıyorum.
Evet, gazetecilik öğrencisi Sena Diren hanımefendiye de soru sormak istiyorum. Ne güzel, mesleğin çok güzel bir meslek. Ama bu konuda acaba Türk basını ilk anda, bu olayın ilk başladığı anda gerçek görevini yaptı mı, yoksa hakikaten espriye konu olduğu gibi penguenlerle mi süsledi? Penguenlerin direnişiydi galiba, değil mi?
Evet, ya hepimizin bildiği gibi hani bu şekilde gerçekleşti. Bizim okullarda öğrendiğimiz ilk şey halkın kendi ülkesinde olan olayları öğrenme hakkı olduğudur. Ve hani bu bir insanlık hakkıdır, yani bilmeye hakları vardır. Ve bir basın olarak bunu vermeniz lazım halka bir şekilde. Ama bu konuda hani biz yani ilk 3-4 gün yanlış hatırlamıyorsam herhangi bir haber görmedik ulusal kanallarda.
Evet.
Bir tek Halk TV'de canlı yayın oldu.
Peki yurt dışı ile bir bağlantı kurdunuz yanılmıyorsam, kim bunu başardı?
Şöyle, Alican Çakmakkozoğlu arkadaşımız, Alem Dergisi editörü kendisi.
Evet. Siz Seda Hanım'sınız ve şehir planlamacısınız.
Evet.
Yani öğrendiğim kadarıyla.
Evet, aynı zamanda şehir plancıyım Seda Diren.
Evet, ne güzel.
Şöyle, bizim aslında tek çabamız bunu ulusal basında duyuramadığımızda uluslararası basında bir şekilde paylaşmak ve yani neler olduğunu objektif bir şekilde anlatabiliyor olmaktı. Çünkü yani bir şekilde destek görmemiz gerekiyordu. Çünkü ciddi olarak haksızlığa uğrayan bir mekan ve bir topluluk vardı. Dolayısıyla İsviçre basınından gazeteci bir hanımla kontağa geçtik ve İstanbul Mimarlar Odası'ndan da bir temsilciyle kendini buluşturduk. Çeşitli röportajlar yapıldı, fotoğraflar paylaşıldı ve şu anda canlı yayına da bağlanmış olduk. Kendileri yani ilgiyle şu anda İstanbul'da buraya da geldiler ve ziyaret ettiler mekanı. Yazılarını yazmaya ve kendi ülkeleriyle de durumu paylaşmaya devam ediyorlar.
Peki eğer sesimizi yurt dışı basında duyuramasaydınız neler olurdu sizce?
Yani iletişim kurmamak aslında insanlar üzerine çok ciddi bir baskı oluşturuyor. Zaten konunun Taksim Meydanı üzerinde de aynı şeyi söyleyebiliriz. Çünkü meydanlar birer iletişim platformlarıdır aslında. Yani Türkiye Cumhuriyeti olarak şu anda meydanları efektif olarak kullanamayan bir halk söz konusu ve iletişim kuramamanın getirdiği bir sıkışıklık içerisinde Gezi Parkı ve Taksim Meydanı olayı sadece bir tetikleyici olmuştur. Dolayısıyla da kendine tüm Türkiye çapında da ciddi bir destek bulmuştur ve insanlar kendilerini ifade etmek için sokaklara, pencerelere çıkmışlar. Ama tencere ve kaşıklarla, ama Twitter üzerinden, sosyal medya üzerinden yazarak ki Twitter Türkiye'de çok da yaygın olmayan, yani çok da Türkiye genelinde Facebook kadar ya da diğer sosyal medya platformları kadar kullanılmayan bir yer olmasına rağmen keşfederek burayı bir iletişim aracı olarak kullanmış ve kendilerine alternatif yollar aramışlardır. Ben bunu aslında yani yurt dışı bize eğer kapılarını açmasaydı bir şekilde başka bir yol bulunur ve sesimizi duyururduk yine diye düşünüyorum yani halk olarak.
Diye düşünüyorsunuz. Yani yine başarır mıydık diyorsunuz?
Kesinlikle başardık çünkü yani ortada gerçekten çok ciddi bir masumiyet var ve çok ciddi bir sağduyu var. Yani halk tarafından, bütün Türkiye tarafından kucaklanan bir sağduyu var. Dolayısıyla bir şekilde kendine bir çıkış yolu bulacaktı diye düşünüyorum. Ama çok teşekkür ediyorum yine hem İsviçre basınına hem Türkiye'de bu işi ilk elden, ilk ağızdan öncelikli olarak yayan basına ve bunu işte halkla paylaşan basına çok teşekkür ediyorum.
Elbette bu konuda duyarlı basın mensupları da vardı sizin de bildiğiniz gibi.
Evet.
Ancak zarar verildiği söyleniyor ve bu milyarları bulan zararın da halkımızın dezavantajına olduğu vurgulanıyor. Bu konudaki duyarlılığınızdan sonra, ben konuşmanızdan sonra değerli hocama da döneceğim. Çünkü aynı zamanda siz onların hocasısınız. Bir öğretim üyesi olarak da bir bakış açınız var. Sizin de bir anne olarak mesleğinizin de ötesinde bir bakış açınız olacak biliyorum. Böyle bir zararı toplum hak etmediğini söyleyenler de var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yoksa farklı bir düşünceyle farklı konulardaki, diyelim ki bir Atatürk Orman Çiftliği, diyelim ki bir Taksim konusundaki maliyetlerin ve zararların çok daha yüksek olabileceğini mi düşünüyorsunuz? Yoksa buradaki zararların, halka verilmiş zararların da insanın canını acıttığını vurgulayanlara da bir sözünüz olması gerekiyor.
Yani şöyle, şu anda Gezi Parkı'nda, daha doğrusu Gezi Parkı'nın ilk başta başlayan müdahaleye toplumun tavrı, gençlerle başlayan tavır çok barışçıl. Oraya gidip kitap okumak, oraya gidip çadırını kurup çadırının önünde oturmak ve sadece orada bulunup bu park bizim ve biz bu parkı halk olarak sahipleniyoruz, gençler olarak sahipleniyoruz ve sahip çıkıyoruz demek ile başlamış bir hareket. Dolayısıyla bir zarar oluşturacak herhangi bir durum söz konusu değil. Ta ki polisin çok ciddi ve ağır müdahalesine ve sonradan tüm Türkiye tarafından sağduyuyla sahiplenilen müdahalesine kadar.
Böyle bir zarar söz konusu değil. Ama
Peki tazyikli su sıkılmasaydı, size şiddet uygulanmasaydı ne olurdu?
evet. Şu anda olan durum olurdu aslında. Çünkü şu anda polisin çatışmadığı, tazikli su sıkmadığı, biber gazı atmadığı hiçbir ortamda hiçbir çatışma görülmüyor. Yani bu en başında da olmasaydı böyle olacaktı. Yani yine böyle barışçıl bir ortamda devam edecekti. Çünkü buraya gelen insanlar, evet, buraya gelen insanlar hiçbir şekilde bir şiddet eğilimi olan insanlar değiller. Geçen gün Mehmet Ali Alabora'nın bu konuda bir açıklaması vardı. Ben gerçekten çok doğru buluyorum. Orada çok ciddi bir kalabalık var. Yani minimum 250 bin kişi gibi bir kalabalık var ve hiçbir kapkaç suçu, hiçbir taciz suçunun işlenmediği bir ortam söz konusu. Hiçbir şekilde bunlarla ilgili bir şikayet edilmiyor. Para bile geçmiyor. Yani insanların gönüllü olarak oraya yemeklerin götürüldüğü ve sağlık malzemelerinin götürüldüğü ve paylaşıldığı bir ortam. Dolayısıyla böyle bir ortamda şiddete eğilimi hiçbir insan olmadığı için bir zarar da söz konusu olmayacaktı. Ama çok ciddi tehdit algılandı bu durum. Ve çok orantısız güç, artık bu dillere pelesenk olmuş bir şey oldu günlerdir ama orantısız bir hakikaten şiddet uygulandı.
Aslında olay başladığında ben de Atatürk Vakfı Başkanı olarak nacizane bu Harbiye'deki Ordu Evi'nin önünde iki grup çatışma noktasındayken bazı televizyonlar da vermiş. Ben orada televizyoncuların olduğunu da fark etmedim. İki tarafı uzlaştırma çabası gibi komik bir iş yapmaya çalıştım. Çünkü Türkiye geneline bu kadar yayıldığını o zaman o kadar yayılmamıştı işin gerçeği. Ve hatta şunu da söyledim. Keşke polis izin verse, geçseler rahatlıkla. Oradan da bir lider getirdim. Sağ olsunlar hemen ellerinde silah veya bu tür bir şey olmadığı için bana bir liderlerini de öngörerek gösterdiler ve ben onu polislerin emniyet amirinin oraya götürdüm. Diyalog kurmalarını sağladım. Keşke dedim izin verseniz de İçişleri Bakanımıza da durumu izah etseniz, bu konudaki halkın ellerinde silah olmadığını, keşke kenarda dursanız ve bir çatışma olmadan bu iş hakikaten çok farklı bir şekilde bitebilse dedim ama en fazla 25 dakika kadar bir süre içinde tekrar olay alevlendi ve aslında ben de orada ölebilirdim o sakinleştirme çabası içinde veya Sayın Mahruki gibi buradan geçmiş olsun dileklerimi söylemek durumundayım.
Kesinlikle. Çok geçmiş olsun.
Hakikaten çok üzüldüm yani ki özellikle bir spor dalında öncüsü olduğu için gerçekten iki kere üzüldüm. Ve hakikaten orada her şey başıma gelebilirdi ama dediğiniz gibi keşke biraz daha ılımlı davranılabilseydi. Bunun acaba hocam, bunun aslında menşeinde keşke Türk polisine biz hep güveniriz. Her zaman ona sığınırız ama olaylar çok farklı bir şekilde seyretti. Çok farklı olabilir miydi Ali Bey?
Tabii ki olabilirdi. Yani biz de öğrencilik yaptık.
Çünkü şu anda bir çocuğumuz da biliyorsunuz vefat etti Antakya'da.
Evet. Evet.
22 yaşındaki Abdullah Cömert vefat etti. 2 gün sonra Adana'da gösteride köprüden düşen komiser Mustafa Sarı şehit oldu. Yine zapt edemediğim bir %50 var sözünden de hareket edilerek bu şehit komiserimiz %50'den mi yoksa Cömert mi %50'den, ben bunları da anlayamadım. Gerçekten hepimizin başbakanı olması gereken bir ortamdayız. Burada ne oldu, ne bitti? Bir anlık olaylar mı bunlar? İnfialin getirdiği bir reaksiyon mu oldu? Yanlışlara mı düşüldü? Nasıl bir olay sizce bu?
Yani şimdi şunu söyleyebilirim. Biz de mesela 78 kuşağında öğrencilik yaptım ben. O zaman da bütün üniversitelerde polis vardı ama hiç mesela bu masum çocukların karşılaştığı bir tavırla biz karşılaşmadık. Gerçekten ben yani gördüklerime inanamadım. Bu kadar yani polisin terörize ettiği gazlarla ve hedef gözeterek gaz bombalarıyla saldırdıkları bir ortamı hiç görmedim ben. Yani bizim dönemimizde bir daha politik bir kuşaktık biz. Tırnak içinde söylüyorum politik cümlesini. Bu çocuklarımız da tabii ki politik altyapıları var ama bunlar çok daha masum isteklerle geldiler. Yani mesela örgütlü bir yapıları yok çoğunun.
Peki bundan sonrası ne olabilir sizce?
Hayır. Ya bundan sonrası yani gerçekten özen göstermek gerekiyor. Özellikle polisin, İçişleri Bakanı'nın, başta Başbakan'ın açıklamalarına çok özen göstermesi gerekiyor. Yani bir başbakan çıkıp konuşur mu? Ya işte bunlar 3-5 tane çapulcu diyebilir mi? Onların içinde herkes vardı. Biz de vardık mesela. Yani bu çocuklara araya girelim, yatıştıralım. Konur Sokağa saldırdıklarında 1000 kişiyi çıkarttık biz. Yani Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu vardı. Hepimize bile ciddi saldırılarda bulunmaya yeltendiler. Ki sonradan fark ettiler. Ya sakin olun, ne yapıyorsunuz dedik. O sokağı boşalttık hep birlikte. Gerçekten burada polisin ortamı terörize etmemesi gerekiyor. Yani bir kişiye bile artık öyle bir duruma geldi ki ben inanamıyorum. Bir kişi bile görseler ona gaz atar hale geldiler. Yani o kadar kendilerini kaybetmiş durumdalar.
Evet. Peki bundan sonra ne olabilir? Sayın Hocam siz de.
Valla ben şunu söyleyeyim, yani bir hükümet ektiğini biçer, ne ekerseniz onu biçersiniz. Yani bu ülkeye 10 yıldır nefret tohumları ekiliyor, 10 yıldır baskı tohumları ekiliyor ve insanlar gerçekten o demokratik ortamlardan uzaklaşmaya başlıyor. Yani bugün bizim çocuklarımızın sokağa çıkıyor olmasının bence en önemli nedeni budur. Biz çünkü çocuklarımızı özgürlüklerine düşkün yetiştiriyoruz. Yani benim 8 yaşında çocuğum var.
Peki kendi basınları bile neden Sayın Başbakan'ı eleştiriyor? Farklı bir lider mi yaratıyor AK Parti?
Yani şöyle bir durum var. Tabii bizim ülkemiz şeye alışık değil. Sonuçta biz hani bir cumhuriyet geleneği içerisinde en son gördük ve geliştik, büyüdük.